Osman. Onu buradan götürmemiz lazım. Bak. O konuşursa birçok şeyi çözeriz. Anlıyor musun? Birçok cinayeti önleyebiliriz. Sait. Yerine dön. Komutanım. Sait. Yerine dön. Marş! Osman... ...ne hissettiğini biliyorum. Ama onun canını ele geçirebilirsek? Komutanım orada bir şey var. Nasıl bir şey var? Bu kadın bir şey bekliyor komutan. Yoksa böyle durmazdı. Orada bir şey var. <laughs> Hadi dev Sen çekil. Sana damak kazandıracağız. Hayır. hiç gerek yok. Hadi komutan. Bize verilen talimatlar bu şekilde. Çekil. Deval. Bize, bize yakalasalar bile konuşsak da bir şey olmaz. Ama sen konuşsan o zaman her şey değişir. Git hadi. Git. Yardım çağırmış. Geceyi köyde geçirmesinden meyledik. Komutanım vakit kazanmaya çalışıyorlar. Ne? Vakit kazanmaya çalışıyorlar komutanım. Küpeli kaçacak. Ne yapalım Osman? Bunları aşıp kadının peşine düşemeyiz ya. Kademeli çekiliyorlar komutanım. Kaçıyor. Lanet karın kaçıyor. Osman! Osman! Komutanım yine gidiyor Osman kadar. Çıkma! Dur! Kirli meclisinden çıkmasın! Koruyun onu! Hareket ettirmeyin kimseyi! Gidecek tabi emmi oğlu. Ne dedim ben size? Sonuna kadar gidecek. Dur ya. Yok öyle. ya? ya hakikaten çok elbette komutanım ya. Kusar sen, sen de. Sevzek. Nerede geliyor? Muhabere. Kimse yok mu oğlum daha? Yok komutan. Dur Ali. Emret komutanım. Ne kadar zamandır berabersiniz? 20 sene oldu komutanım. Ne 20 senesi ya? Evlilik şeysini sormadınız mı komutanım? Leyla iyi anladım ben ama. Delirtme lan beni. Ben Osman'ı soruyorum. Ha. Şey komutanım. Osman'la dört buçuk yıl oldu. Hakan Deymen'le de olmuştur bir üç sene. O zaman söyle bakayım bana. Telsiz çevriminden çıktılar ne demek? Komutanım, telsizle irtibat kurulamadığı zaman unsurlar arası... Kitabı okuma lan bana, dur hani. Yani şimdi Osman ne yapıyor? Bana onu söyle. Komutanım şöyle izah edeyim. Ben sana söyleyeyim. O çocuk küpeliğe kafayı taktı He? Ve... Din mi oldu? Adet hemen komutanım. Çeliktepe'ye konusunda izninizi arz ediyorum. Tamam tamam. Söyle gelsin. Emredersiniz komutanım. Dediğim gibi. Senin adam kafayı küpeliğe taktı. Şimdi daha da kediyle fare mi dersin? Kurtla çakal mı dersin? Kartalla yılan mı dersin? Tehlikeli bir ölüm oyunu oynuyorlar. Böyle değil mi? Aynen. ...Mahmut'u vurduğun gün bittin. Komutanım çekildi bunlar. Herkese hayatları var. İkisi etkisiz komutanım. Geriye kalanlar da birkaç kişi Tamam. Kademeli olarak sol tarafa, sol çapraza. Osman Uzman'ın gittiği yöne. Yavaş, yavaş. Acele Thank Feli! Yolun sonu geldi! Çık dışarı! Çık lan! lan. Elindekini bırak da. Öyle görüşelim istersen. Ben kadın dövmüyorum küpeli. Prensibim değil. Makinalı senin adamın da değil. Ona iyi bir mermi kullandım. Kesin. Hedef tahtası gibiydi. Uzak mesafeden vurdum ama Sesi gayet netti. Yeter lan. Yeter, yeter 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 yeter. yeter. Avut! Ver Sakla kendini! duyuyorum o sesi. Ama senin makinalı da daha bir yakındı sanki. Bitti artık küpü. Devlet de geliyor bak. Şimdi ne yapacaksın? Osman dur. Osman. Yapma sizi o mağarada gebertmeliydim ben. Seni, diğer bakırlığı ve ihtiyar babanı, üçünüz. Mahmut. Oğlum ne işin var? sizden. Evet baba, karakoldan. Ah Mahmut, ah. Bu nereden çıktı şimdi? Kampı gözetiyordu yukarıda. Başka kimse var mı? Yok. Doğru mu söylüyor? İler unsurlar da hareket bildirme deval. Bu yalnız gelmişe benziyor. Sen yalnız mı geldin? Evet. Firar mı ettin? Hayır. Ya? Hiç. Öyle geldim işte. Başka kimse olup olmadığını tekrar kontrol edin. Hadi. Başka kimse yok. Biz komutanımla ikimiz yeteriz. Atın da oraya. Konuşturalım. Mahmut senin burada ne işin var? Yok bir şey komutanım. Oğlum senin burada ne işin var diye sordum ya. Vallahi yok bir şey komutanım. Öyle geldim. Cık, lan herife bak ya. Sanki geçerken uğradım dermiş gibi yok bir şey komutanım diyor ya. Osman. hesap vereceğiz bunu unutma. Sen bir korkaksın. Duydun mu? Sen bir korkaksın. Komutanım Osman tahrik ediyor onun oyununa gelme. Seni geberteceğim ben. Duydun mu? Geberteceğim seni. Kes sesini artık. Hepsini kandırdın sen. Nihan'ı. Mürsel Ağa'yı. Ve bana savaş ilan et. Ama bu savaşı kaybedeceksin uzman. Ben seni geberteceğim. Önce seni geberteceğim. Sonra yanındaki kızı da geberteceğim. Tamam Osman. Bitti. Eline bakalım. Ben seninle savaşmadım. Ama sen benim kanımı istedin. Benim kanım pahalıdır küpeli. Hadi. Hadi. Ayıldız Ay Yıldız bir Yıldız. Yıldız, Ay Yıldız bir. Görev başarıyla tamam Ay Yıldız bir. Teşekkür ederim. Başardılar. Çocuklar başardı. Bir anı dağlar, bir anı dağlar, kimin için ağlar, bizim için ağlar, kimin